Akshu, Abhi'nin Arohi'yi eve geri getirmesinden rahatsız oluyor. Akshara bir şarkı söyler. Arohi, Akshara'ya sıcak karşılaması için teşekkür eder. Akshara, Arohi ve Nil'i kapıda görünce şok olur. Abhimanyu, Akshara'dan özür diler ve ona, Manjari'yi düşündüğünü ve bu nedenle Arohi ve Nil'i eve getirmeye karar verdiğini söyler. Akshara Abhi'ye kararından şüphe etmediğini, Arohi'nin evde olmasından hoşlanmadığını söyler. Abhimanyu yaptığı şeyin bir nedeni olduğunu söyler ve annesini, Manjari'yi çağırır ve Arohi'yi, Nil'i geri getirdiğini söyler. Annesi mutlu olur. Harsh, Anand ile konuşur ve Manjari'nin Abhimanyu'yu manipüle etmekte başarılı olduğunu söyler. Abhi'nin annesi, Arohi'yi karşılamaya karar verir ve aile üyelerinden toplanmasını ister. Manjari, Akshara'dan Arohi, Nil için bir ritüel gerçekleştirmesini ister. Akshara ritüeli gönülsüzce gerçekleştirmeyi reddeder ve Manjari'den kendisini affetmesini ister ve ona, Arohi ile arasını düzeltmesini istediğini ancak bunun kolay olmayacağını söyler. Manjari Akshara'dan ritüeli gerçekleştirmesini ister. Abhimanyu, Manjari'den Akshara'yı zorlamamasını ister. Mahima, Arohi, Nil'i karşılamaya karar verir. Manjari mutlu olur. Mahima, Arohi, Nil için bir ritüel gerçekleştirir. Akshara oradan ayrılır. Arohi, Akshara'yı görünce gülümser. Abhimanyu, Akshara'nın arkasından gider. Bu sırada Siyarna, Manish'e ilaç verir ve Arohi'yi çağırarak ilacı ayırmasını söyler. Siyarna, Arohi'nin evde olmadığını fark eder. Kayrav, Swarna'ya Manish'in ilacı hakkında bilgisi olduğu için endişelenmemesini söyler. Siyarna, Kayrav'dan ilacın sorumluluğunu almasını ister. Manish, kalbinin zayıf olduğunu ve Kayrav'ın da işin sorumluluğunu alması gerektiğini söyler. Kayrav şok içinde kalır. Bu sırada Abhimanyu, Akshara'ya ondan sinirlenmemesini istemeyeceğini söyler ve Akshara'dan kendisini bir kez dinlemesini ister. Akshara, Abhimanyu'nun konuşmasını ister. Abhimanyu, Nil ve Arohi ile olan şu geçmişini hatırlar. Arohi, Manjari'nin onayını almayı ve Nil'i Bilas'a karşı manipüle etmeyi reddeder. Nil etkilenir ve Abhimanyu'dan geri dönmesini istediği anı hatırlar. Abhimanyu, Akshara'ya Nil'i Arohi ile yalnız bırakamayacağını çünkü onu manipüle ettiğini, Arohi'nin Nil'i ailesinden uzaklaştırmasına izin veremeyeceğini söyler.
Akshara, Abhimanyu'nun kararını destekleyemeyeceğini düşünür. Abhimanyu, Akshara'nın anlaşmazlığına saygı duyduğunu düşünür. Akshara ve Abhimanyu, aşklarının arasına bir daha ailelerini sokmamaya karar verirler. Bu sırada Mahima, Arohi'den evde kendisinin yanında olmasını ister. Arohi, Akshara ile karşılaşır ve ona huzur içinde yaşamasına izin vermeyeceğini söyler. Akshara meydan okumayı kabul eder. Bu sırada Kayrav, Manish'in talebini vurgular. Büyükanne, Kayrav'ı cesaretlendirir ve Vansh'tan öğrenmesini ister. Vansh, Kayrav ve büyükannenin konuşmalarını duyar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.